Burası Nobel kardeşlerin Azerbaycan'daki evleri. Nobel Kardeşler. Buradaki adı bu. Nobel Barış Ödülü'nün finansmanının büyük bir kısmının Azerbaycan'dan olduğunu biliyor muydunuz? Bakın biz de geldiğimizde bilmiyorduk. Öğrendik, sizinle paylaşıyoruz. Şöyle, bakın İsveç'te yaşayan Nobel ailesi, Emanuel Nobel babaları, 4 tane çocuğu var. Alfred Nobel dinamiti ilk bulan kişi. Hatta bu denemeler sonucunda kazara bir kardeşi yaşamını yitiriyor. Robert, Alfred ve Ludwig, üç kardeş Rusya'da silah ve patlayıcı fabrikası kuruyorlar. Bunların içerisindeki Robert Nobel Azerbaycan'a geliyor, bu bölgeye geliyor. Çünkü Lenkeran'da bir demir ağacı olduğunu duyuyor. Silah ürettiği için bunu nasıl kullanabileceğini görmeye geliyor. Ve burada bir görüyor ki petrol var burada. Ve ciddi miktarda petrol var. Bir süre burada çalışıyor ama sağlığı burada işi devam ettirmeye yetmiyor. Fabrika için para lazım tabii ki. Mektup yazıyor, bahsetmiştim Ludwig'e, kardeşlerine. Ve diyor ki burada çok ciddi petrol var. Biz buradan iyi paralar kazanabiliriz ve biraz para lazım. Ludwig çıkıyor, Rusya'dan buraya geliyor. Ve bu oğluyla beraber geliyor, işlerin başına geçiyor. Çünkü Robert Nobel'in sağlığı buna elverişli değil. O kadar çok para kazanıyorlar ki Rothschild firması var, yine buranın firması. Onunla ortaklık yapıp Amerika'daki Rockefeller'a rakip oluyorlar. Ve buradan kazandıkları paranın ciddi bir kısmını Nobel Barış Ödülleri'nin finansmanını kullanıyorlar. Yani Nobel Barış Ödülleri'nin finansmanının %50'si bu bölgeden, petrolden kazanılan parayla oluyor. Ludwig'in oğlu Emanuel Nobel sonrasında yıllarda bu bölgenin en zengin iş adamlarından petrol şirketi olan Zeynel Abidin Tagiyev'le ortaklık yapıyor ve ikisi de mal varlıklarını Bolşevik ihtilalinde kaybediyorlar. Hatta Emanuel Nobel İran'a kaçırılıyor. Hem de kendi işçileri tarafından. Onlar koruyarak kaçırıyorlar ve Zeynel Abidin Tagiyev'in çok meşhur bir sözü var. Çok fakir bir aileden geliyor, zengin oluyor ve bütün mal varlığına el konulduktan sonra tekrar fakirleşiyor ve diyor ki iki fakirlik arasında bir zengin dönem geçirdim diyor şu hayatta. Alfred Nobel'in vasiyetiyle kurulan dernek 1901'den beri insanlığa hizmet edenleri ödüllendiriyor. Anılarla dolu bu evden ayrılıyoruz.